Merhaba arkadaşlar. C V Enerji, C V N hissesiyle ilgili bir analiz paylaşacağım. Kısa bir analiz. Çok alışkanlığım olmayan bir şey. Bakın beş dakikalık grafikte başladım videoya. Bu beş dakikalık grafikte başlama sebebim Cuma günü karanlık odada gerçekleşen bu hareket. Şurada bırakmış olduğu boşluk. Ciddi bir alım geldi karanlıkta. Bunu göstermek istedim. Ama bu hareketin bize çok önemli bir zararı yok. E, Faydası olacaktır büyük ihtimal. Biz yine de kendi indikatörlerimize bakacağız. beş dakikalı açmışken bakalım. H M A yirmi iki yüz altmış bir, E M A beş iki yüz altmış dört. Bakın E M A beş keskin bir şekilde yukarıya atmış. Burada tekrar hisselerin E M A beşten kopması çok uzun sürmüyor arkadaşlar. beş dakikalık grafikte zaten kopmaz. Bunu hemen toparlar. Ama atıyorum bir saatlikte bakalım orada da kopmuş mu? Bakın orada da kopmuş, görüyor musunuz? iki yüz altmış üç. E M A beş aşağıda iki yüz altmış üçte kalmış. Farklı farklı zamanlarda bakalım. Bunu anlatmak istiyorum size. otuz dakikalıkta da bakın iki yüz altmış dörtte kalmış E M A beş. Salı günü yapılacak açılışla yukarıya doğru hareketlenebilir o E M A beş. Yukarıda da hisseye temas edebilir. Ama yani ya hisse aşağı gelecek ya fiyat aşağı gelecek ya da E M A beş yukarı çıkacak. Ee, Salı günü fiyat yukarıda kalır ise, iki yüz yetmişin üzerinde kalır ise iki yüz altmış dört olan E M A beşte altmış üç altmış dört olan E M A beşte yukarıya doğru hareketlenecektir. Sonuçta bu bir ortalama. iki saatlik grafikte iki yüz altmış birde ve temas etmiş gördüğünüz gibi E M A beşe. üç saatlik grafikte iki yüz altmış bir. Bakın iki saatlikte temas ediyor. üç saatlikte şu an bir teması yok. dört saatlikte bir iğneyle teması var. Günlükte de göstereyim. Günlükte de zaten E M A beşe teması var. Bunları niye böyle anlatıyorum? Ee, gün içerisindeki hareketlere şaşkınlık yaşamamak için. Yani kısa kısa zamanlarda hisse düşüş trendinde olabilir ama uzun zamanlarda işte dört saat gibi günlük grafik gibi uzun zamanlarda hissenin yönü şu an yukarı. Ee, daha önemli bir konu var burada. Bakın E M A beşin kepçe formu devam ediyor. E M A, H M A yirminin özür dilerim. E M A beş ile H M A yirmi arasında iki yüz elli dörde iki yüz otuz yedi gibi bir fark var. E, bu farkın kapanması için bakın şöyle bakın. Burada neymiş aradaki fark? sekiz birimmiş. sekiz T L veya. Burada on, on bire çıkmış. Yani şöyle H M A yirmi iki yüz otuz beşten iki yüz otuz dörde düşüyor. Şuradaki yükselmeye bakalım. iki yüz otuz dörtten iki yüz otuz yediye çıkmış. Yani salı günü yapılacak harekette H M A yirmi iki yüz kırk iki yüz kırk beş lira gelsin. Ama E M A beşimiz hala iki yüz elli dörtler civarında kalacaktır. Ee, buradaki korkumuz ne? H M A yirminin E M A beşin üstüne atması. H M A, E M A, H M A yirmi E M A beşin üstüne atıp yukarıda Bu tepe ters kepçe hareketini yaptığında tekrar bir dengelenme hareketi başlıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu kanalı açtığımdan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, çok daha önemli bir şey var. Bizim düşüş trendlerinde e, günlük grafikte, haftalık grafikte, aylık grafikte fark etmez. En önemli direncimiz E M A yirmi iki üzerinde kapanışlar. Şimdi bakalım hissenin geçmişine. E M A yirmi iki üzerinde ne zamandan beri? Şu tarihten bu yana, yani beş Ekim'den bu yana E M A yirmi iki üzerindeki kapanışlarımıza bakalım. Buralarda bir kapanışlar yapmış ama bir türlü gidememiş. Çünkü H M A yirmiden H M A yirmi direnç olmuş bu sefer. Bakın ondan sonra ilk kapanışı burası. Ben bu, bu mumu hatırlıyorum. Tavan yapmıştı hisse o gün. Öbür gün hemen E M A yirmi ikinin altında kapanış yapmış. Burada E M A yirmi ikinin üstüne kapanış yapmış. Ama devam etmemiş bakın hareket. Burada da E M A yirmi ikinin üzerinde kapanış yapmış. Şimdi arkadaşlar birçok yerde duyuyorsunuzdur. Hani ben de söylemişimdir, başkaları da söylemiştir. Herhangi bir direncin üzerindeki kararlı minimum iki gün kapanış kavramını duymuşsunuzdur. Bakın hiç iki gün e, kapanışı yok bu düşüş trendine geçtikten sonra. Bir gün kapatıyor, öbür gün hemen satışıyor. Bir gün kapatıyor, öbür gün hemen satışıyor. Şu an E M A yirmi ikinin üzerine güçlü bir mumla atmış ama mumun bu kadar güçlü olması o beş dakikalık grafikte gösterdiğim karanlık odada gelen alımlardan dolayı. O alım olmasaydı E M A yirmi iki kaç liradaymış? iki yüz altmış altı lirada. Ee, şeye bakmak lazım. Hemen bakalım. Bakın o alım olmasaydı ne olacakmış ona bakalım. O alım olmasa, yani şu hareket olmasa kapanış rakamı kaç olacakmış? iki yüz altmış. Bakın iki yüz altmış ile kapatacakmış. Bu alım o alımla, karanlıkta gelen alımla iki yüz yetmiş birde kapatmış. Dönüyoruz günlüğe. E M A yirmi iki kaçmış? iki yüz altmış altı. Ee, yani bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Ee, karanlıktaki alım olmasa ve olmadığını düşünmek zorundayız şu anda. Kötüye göre yorum yapmak zorundayız. E M A yirmi ikinin altında kapatacaktı. Belki de salı günü E M A yirmi ikinin üstüne atan hareketlerini yapacaktı. Ben bunu E M A yirmi iki üzerine atmış bir hareket olarak algılamak istemiyorum bu yüzden. İki gün daha diyorum, yani bu hariç iki gün daha E M A yirmi iki üzerinde kapanış takip etmeyi uygun görüyorum. Kapatıyoruz. Çande'yi açıyoruz. Daha önce iki tane çektiğim video var. Orada hedeflerini vermiştim ama hani daha net konuşmak için. Arkadaşlar Çande hedefi iki yüz doksan yedi lira, üç yüz lira diyelim kabaca. Ee, Çande hedefinin bir seferde kırılamadığından hep bahsediyorum. Bakın burada düşen trend başladıktan sonra Çande'yi bakın Buna bir diyebiliriz şuraya. Hani bir kere denemiş. Hadi bu da ikincisi olsun diyeceğiz. Ee, burada zaten kıramamış. Burada temas bile edememiş. Burada hadi temas etmiş, kıramamış. Üstüne kapanış yapmasına rağmen ikinci gün gerçekleşmemiş. Ee, hani kısa vadede üç yüz lirası var arkadaşlar. Kısa vadesi üç yüz lirası var. üç yüz lirada bakmak lazım ne olacağına. Biraz daha uzun vadede ne olur ona bakalım. Biraz vakit almak kaydıyla. Daha önceki videomuzda da söylemiştik. E, C V N zirve yaptı mı? Yani burası C V N'in zirvesi mi demiştik. Ve ben C V N'in zirve yapmadığı kanaatindeyim. Zirve yaptıysa gerçekten şuralara değmemiz lazım. iki yüz yirmi liralara tekrar değmemiz lazım. E, bu teması henüz gerçekleştirmedi. Arkadaşlar üç yüz seksen üç lira orta vadede net gözüken bir hedef. Aşağıya da düşse işte üç yüz yetmişler, üç yüz altmışlar ki düşeceğini düşünmüyorum. Ee, şu an sanki yönü yukarıya doğru gibi. Aylıkta bir şey gösterir mi bize, bakalım ne var aylıkta. Arkadaşlar yani çizmiş olduğumuz, günlükte çizmiş olduğumuz trend çizgileri bakın burada o paralelliği kaybetti. Bakın o paralellik yok şu an burada, görüyor musunuz? Bunu da daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Ee, trend çizgide, çizdiğiniz trend çizgisi doğru ise zamanlardan zamana geçtikçe aynı paralelliği koruyor. Ee, bunu birçok şeyde ben tecrübe ettim. Birçok hissenin çiziminde tecrübe ettim. Ee, günlükte doğru çizdiğinizi düşünüyorsunuz. Haftalığa geçiyorsunuz. O paralellik birbiriyle çap-, çaprazlaşıyor. Mesela bakın günlükte paralellik sürüyor gibiydi. Haftalıkta da sürüyor gibi. Ama aylığa geçince o paralellik kayboldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın biraz daha uzatayım, iyice kaybolacak. İlginç bir şekilde üç aylıkta paralellik korundu. Önceden hazırlamıyorum analizleri. Canlı canlı yapmaya çalışıyorum. Ben bu hissenin yine de şey yapmadığını düşünüyorum. Zirve yapmadığını düşünüyorum. Uzun vadede de bu hisse esasında bir fiyat biçmem gerektiğini düşünüyorum. Uzun zamandır takip ettiğim bir hisse. bin iki yüz T L ile bin altı yüz T L arasında bir fiyat öngörüm var bu hissede. bin iki yüz lirada bakmak kaydıyla önemli primlenecek hisselerden birisi olduğunu düşünüyorum. Çok günden güne analiz isteyen bir hisse de değil esasında. Geleceğe parlak bir hisse, yeni bilançolarla beraber farklı noktalara gelebilecek bir hisse. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.